Herkese merhabalar. Arkadaşlar şu sıralar özellikle çok sık sorulan bir soru var. Bu videoda bu soruya cevap bulmaya çalışacağız. Nedir bu? Hocam ben ne sıklıkla deneme çözeyim? Haftada iki tane deneme çözüyorum, T Y T çözüyorum. Sizce yeter mi? Haftada bir tane A Y T çözüyorum. Sizce mantıklı mı? Bu sorular çok fazla geldiği için ben de buna toplu bir cevap mahiyetinde sizlere bilgi vermek istedim. Şimdi bunu söylemeden önce, yani haftada bir mi çözmeliyiz, iki haftada bir mi çözmeliyiz demeden önce abi ben bu denemeyi niye çözüyorum? Önce buna bir cevap vermek lazım. Denemeyi niye çözeriz biz? Bunun arkadaşlar temelde iki tane sebebi vardır. Bunlardan birincisi sınava alışmaktır. İkincisi ise eksiklerimizi görmektir. Bu iki sebep bu noktada çok önemli. Bir de motivasyonu arttırmak için de girdiğimiz zaman zaman denemeler oluyor. Ama temelde bu iki sebebi ben ön planda tutuyorum. Bunlardan birincisini şöyle açabiliriz. Neden ben sınava alışmaya çalışıyorum? Birincisi, denemeyi hangi sırayla çözeceğim? Sınav anında bunu belirleyemem. Bunu mutlaka denemelerde belirlemem lazım. Yani taktiğim ne benim? Ben dört dört iki mi oynayacağım? dört üç üç mü oynayacağım? Bunun kararını vermem lazım. İkinci bir durum, e, sınavda bir stres yaşayacağız, bir kaygı yaşayacağız. Ben bu denemelerde bunu da yönetmeyi büyük oranda öğreneceğim. Bu noktada önemli konulardan bir tanesi. Ve diğer bir noktada süre yönetimi arkadaşlar. Benim süre yönetimine de alışmam lazım. İşte soruda bir mi bakacağım süreye, sayfada bir mi bakacağım, yoksa bölümleri bitirdikçe mi bakacağım? Bunların sorusunu da zihnimde sorup cevabını vereceğim ve denemelerde bunu uygulayacağım. Buna alışacağım. Denemedeki temel prensiplerden birincisi bu. İkincisi de zaten eksik konularımı görmek. Benim acaba eksiğim nelerdir? Bunları tespit edeceğim ve bu eksiklerime göre çalışmalarıma devam edeceğim. Acaba en çok hangi konuları unutuyorum? Hangi konularda hata yapıyorum? Bunları tespit etmeye gayret edeceğim. İşte bu iki bağlamda biz şimdi ne sıklıkla deneme çözmeliyiz? Bunun cevabını aramaya çalışalım. Ee, öncelikle T Y T'den başlayacağım. Sonra da A Y T'den sizlere bahsediyor olacağım. T Y T'de arkadaşlar üçe ayırıyorum. bir. Tüm konuları bitirenler. iki. Konuların yarısını bitirenler. üç. Denemeye yeni başlayanlar. Birinci kategorideki arkadaşlar bence haftada iki, bilemedin üç tane deneme çözebilirler. Yani ben eğer bütün konuları T Y T'de bitirdiysem haftada iki veya üç T Y T denemesi çözmeliyim. Bu T Y T açısından önemli çünkü alışma açısından zorlayıcı bir sınav T Y T. Zaman yönetimi açısından zorlayıcı bir sınav. Zaman daraldığı için kaygı düzeyinin de arttığı bir sınav. O yüzden de biz mutlaka T Y T denemelerini A Y T'ye göre Daha fazla yapmalıyız. İkinci durum, hocam ben konuları tamamen bitirmedim henüz. Yarısına da geldim ama yüzde elli, yüzde altmış, yüzde kırk bu civarlardayım. Bu öğrenci ne yapmalı? Bu öğrenci de mutlaka yine o bahsettiğim alışma başlığından dolayı, yoksa yüzde ellisinde olan konuların konu eksiğini zaten biliyordur. E, o yüzden de aslında bu öğrencinin sırf konu eksiğinden dolayı deneme çözmesinin çok da bir anlamı yoktur. Bu öğrenci alışmak için en azından haftada bir T Y T denemesi çözmeli. Motivasyon açısından da bu öğrenciye faydası olacak. Çünkü konuları bitirdikçe netleri de yukarıya doğru çıkacak. Bu da avantajlarımızdan bir tanesi. Üçüncü durum, henüz ben daha başlamadım abi. T Y T daha hocam yeni yeni başladım. Hemen ilk konulardan başladım şu anda. Kitaplarımı da çözüyorum. Ben deneme çözmeli miyim? Evet, sen de T Y T denemesi kesinlikle çözmelisin. Peki ne sıklıkla olmalı? Haftada bir de olabilir, iki haftada bir de olabilir. İki haftada bir olması en azından yüzde elli, yüzde kırklara gelene kadar iki haftada bir olması daha iyi olabilir. Ondan sonra bunu haftada bire çıkarman uygun olacaktır. Gelelim A Y T kısmına. Hocam ben A Y T'de bütün konuları bitirdim diyen bir öğrenci. Şu an var mıdır bilmiyorum. Sınava altı ay kala çok azdır herhalde. Bu öğrenciler ne yapmalı? Bu öğrenciler de A Y T'de bence iki deneme, haftalık iki deneme çözmeliler. Burada tabii şunu söylemek lazım. A Y T'nin biraz daha hani o alışma noktası biraz daha sıkıntısızdır. Süre problemi biraz daha sıkıntısızdır. Stres biraz daha sıkıntısızdır. Ama T Y T'de bu daha fazladır. O yüzden de çok fazla A Y T çözülmesi yerine ben A Y T için alan denemelerini birinci planda öneriyorum. Yani alan denemesi çözmek daha faydalı olacaktır A Y T için. Haftada bir veya iki tane deneme düzenli, bütün konuları bitirmiş bir öğrenci çözebilir. Peki yarısına kadar gelmiş bir öğrenci ne yapmalı? O öğrenci de yine haftada bir veya iki haftada bir şeklinde A Y T denemelerini götürebilir. Hiç başlamamış bir öğrenci peki A Y T çözmemeli mi? Hayır, o da çözmeli. O da en azından sınavın formatını görmek açısından, o saat dilimlerine alışmak açısından şimdiden yavaş yavaş başlamalı. Bu öğrenciler de üç haftada dört haftada bir bir deneme, bir A Y T denemesi çözerek süreci götürürlerse çok faydalarına olur. Peki ne zamana kadar böyle gidecek bu? Burada yine kriter sizsiniz arkadaşlar. Konularla ilgili eksiklerinizi büyük oranda kapattığınız, o sınava bir ay kala döneme kadar bu şekilde devam edip o son bir ay artık günlük, her gün belki bir T Y T, bir A Y T şeklinde gideceğiniz, tamamen sınav odağı Sınavın odağınıza girdiği bir döneme gir- gireceksiniz. O dönemde de süreci bu şekilde yönetebilirsiniz. Yani her gün birer deneme olabilir veya bir gün deneme T Y T, A Y T, ertesi günde iki sınavda eksik olan konuların tekrarı, onlarla ilgili çalışmalar şeklinde iki günde bir şeklinde de gidebilirsiniz. O süreçle ilgili yine videolarımız, sizlere aktaracaklarımız olacak. Ama şimdi en azından benim görüşüm Nisan-Mayıs'a kadar süreci böyle yönetmeniz sizlerin faydasına olacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.